Buyurun, sizi dinliyoruz.
Satı Bahadır Köse, Korgeneral, Genelkurmay Harekat Başkanı. Olayla ilgili olarak ben 9 Temmuz'dan itibaren yıllık izindeydim. Kızım ay başında yurt dışına yüksek lisansa gideceği için ailemle birlikte tatile ayrıldık. Bir haftadır izindeydim yani. Aksaz'daki Deniz Eğitim Merkezi'nde tatildeydik. Bu süre içerisinde bu olayla ilgili veya darbecilerle ilgili herhangi bir telefon görüşmem olmadı. Hiçbirisiyle herhangi bir bağlantım yok. Olay gecesi de oradaydık. Olayı eşimin WhatsApp grubunda gelen mesajla önce bizim lojmanlarda oturan Hava Korgeneral Tevfik Fikret Erbilgin'in 3 kişi tarafından götürüldüğünü öğrendik. Onu araştırmak için Genelkurmay Karargahı'nı, Vardiya Amirliği'ni ve benim yerime vekalet eden Harekat Plan Daire Başkanı Tümgeneral Baki Kavun'u telefonla aradım. Ama tatmin edici bir, onlar bilmiyorlardı bu olayı. Herhangi bir bilgileri yoktu. Daha sonra basında köprüdeki ilk defa araçların yolu kapatması olayını görerek tekrar Harekat Merkezi'ni ve yardımcımı aradım. O da karargahtaydı o esnada. Olağanüstü şeyler olduğunu, bir saldırı beklendiğini, karargahtan dışarıya çıkışların, Genelkurmay Karargahı'nı kastediyorum, yasaklandığını, dışarıda olanların da kendi emniyetlerini almalarının söylendiğini, bunun dışında bir şey bilmediklerini söylediler. Bundan sonra işte ifademde belirttiğim bazı telefon görüşmeleri oldu. Biz orada kalmamızın da emniyetli olmadığını düşündük. Çünkü Aksaz Deniz Üssü'nün içerisinde Deniz Eğitim Merkezi. Bizi de orada derdest edebilirler diye düşündüğümüz için eşimin ailesi de bizle birlikte tatildeydi. İki araba biz İstanbul'a hareket ettik. 1.15 gibi. Yolda bir İzmir'de benzin almak için durduk Bornova yolunda. Kamera kayıtlarında görünebilir yoldaki otoban giriş çıkışları, benzin istasyonu.
Normalde gelmeniz daha doğru değil mi? Genelkurmay Harekat Başkanı.
Eşimi ve çocukları bırakıp gelmeyi düşündüm. Onlar lojmanlar emniyetsiz olabilir diye düşündüğüm için şeyi de lojmanlardan aldılar. Bu olayın devamında onu sonradan öğrendim. Bir uzman çavuşumuzu da yaralamışlar o tüm korgeneralimizi derdest edenler. Onları dolayısıyla devam ettik İstanbul'a. Susurluk'ta mola verdik. Deniz otobüsüyle geçip Yalova'dan Pendik'e 12 gibi İstanbul'da olduk. Gittikten sonra tekrar karargahı aradım. Kontrolün hemen hemen sağlandığını söylediler. Ben de Ankara'ya dönmeye oradan planladım. Birkaç saat dinlendim ve öğleden sonra hareket ettim. 8.30 gibi Ankara'da oldum. Döndükten sonra Genelkurmay 2. Başkanımızı Orgeneral Yaşar Güler'i arayıp döndüğüm bilgisini verdim. Kendisiyle görüşemedim ama Emir Astsubay'ına ve habercisine bilgi bıraktım. Yorgun olduğum için uyudum ben. Ertesi sabah tekrar ikinci başkanımızı aradım. Karargahta soruşturmanın başladığını, dolayısıyla giriş çıkışı olmadığını, sadece vardiya personelinin karargahta olduğunu söyledi. O gün karargaha giremedim. Pazartesi gününden itibaren, pazartesi sabahtan itibaren normal mesaimize başladık. Olay sırasında yani herhangi bir şeyim olmadı. Sadece telefon görüşmeleriyle işte beni arayanlar oldu. Beni Ankara'da olduğumu düşünerek olay hakkında bilgi almak için arayan kişiler oldu. Onlar ifademde var.
Tamam. Başka?
Yani olayla ilgili hiçbir ne bilgim var ne dahlim var. İkinci konu bu şeyle ilgili, isim listesiyle ilgili. Bu darbeciler bir atama listesi çıkarmışlar. Bunda bütün generallere atama var. Bir kısmını emre almışlar, bir kısmında görevlerine devam.
Evet. Birinci Ordu İstanbul'a giderken birinci Ordu komutanımızla aramayı düşünmediniz mi? Koskoca Genelkurmay Hareket Başkanısınız.
Birinci Ordu komutanımız İstanbul'a vardığımda eğer Ankara'da kontrol sağlanamamış olsaydı onu arayıp ihtiyaç varsa gidip onun yanına orada destek olmayı düşündüm. Ama Ankara'da kontrol sağlanmıştı ben vardığımda. Dolayısıyla Ankara'ya dönmenin daha uygun olacağını değerlendirdim. O listeyle ilgili olarak da bu listenin, yani benim değerlendirmemi söylüyorum.
Evet.
Bu darbeyle bir alakası yok. Bir atama listesi bu. Bunu niye onun arkasına eklemişler bilmiyorum. Silahlı Kuvvetlerin 360 civarında general amirali var. Bunların tam sayıyı bilmiyorum ama üçte birinden daha az kısmını emre almışlar. Ki emre alma da yine de silahlı kuvvetlerin içinde tutuyor. Yani onları tasfiye etmiş anlamına gelmiyor. Tekrar görev verebilir. Kalanların hepsini görevlendirmiş. Yani şimdi onların hepsini FETÖ'cü veya suçlu olarak kabul etmek silahlı kuvvetlerin üçte ikisinin general amirallerin FETÖ'cü olduğu gibi bir kanaate götürüyor. Yani bu istemeden mesela onu düşündüler mi bilmiyorum, bir tasfiyeye neden oldu silahlı kuvvetler açısından. Beni görevlendirdikleri görev, Kolordu Komutanlığı görevi, rütbemle mütenasip bir görev. Ama yani benim normalde bu sene Kolordu'ya çıkmam beklenmezdi ve çalıştığım görev de aslında Genelkurmay Harekat Başkanlığı 3. Kolordu'ya göre daha aktif bir görev. Beni bir anlamda pasifize etmişler. Yani oradan alarak benim yerim...
Büyükşehir Belediye Başkanlığı.
Efendim?
Büyükşehir Belediye Başkanlığı.
O saçma sapan bir görevlendirme. Yani bir askerin Büyükşehir Belediye Başkanlığı, yani başka görevlendirecek birisini bulamadıkları için mi? Yani İstanbul'da yaptıkları atamalar içerisinde düşündüler. Ben ona bir anlam veremiyorum. Benim yapabileceğim bir görev de değil zaten.
Tamam.
Harekat Başkanlığı'na başka birisini atamışlar. Ve o atadıkları kişi de Akıncı üssünde bu darbe girişiminde bulunanlardan birisi. Tümgeneral Kubilay Cengiz.
Evet.
Benim söyleyeceklerim bunlar.
Aktif göreve atanmışlar demek.
Efendim?
Aktif göreve atanmışlar. Siz pasif olarak değerlendiriyorsunuz kendi görevinizi, öyle mi?
Yani mevcut görevime göre
Büyükşehir Belediye Başkanlığı koskoca Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu bile Büyükşehir Belediye Başkanı adayı İstanbul, şu an Cumhurbaşkanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Büyükşehir Belediye Başkanı. Evet. Yani o saçma sapan bir şey, bilmiyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben hiç hayatım boyunca bu Fethullah grubuyla ne benim ne ailemin hiçbir ilişkisi olmadı. 35 senelik subayım. 8 sene Güneydoğu'da hizmet ettim. 2 sene Suriye adında. 8-10 sene ailemden ayrı görev yaptım. Vatana, millete sıdkı sadakatla görev yaptım. Siyasi otoriteye, hukukun üstünlüğüne.
Bir soru daha sorabilir miyim?
Efendim?
Bir soru daha sorabilir miyim? Neden görevlendirilmede hep hareket başkanları bir jandarma dışında hep hareket başkanlarına aktif görev verilmiş. Hareket yer başkanı, 3. Ordu'da mesela bir Tuğgeneral yine şey, hep sıkı yönetim yetkisi verilmiş. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani onu bilemiyorum. Değer. Hava Kuvvetleri Harekat Başkanı da sanıyorum görevden alınma. Kara Kuvvetleri de alınma. Yani hepsi değil aslında. Bir kısmına yapmışlar.
Teşekkürler. Avukat Bey buyur. Oturabilirsiniz artık.
Aslında.